Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tedavisi devam edecek. Şu anlık hiçbir sıkıntısı yok.
Tamamdır.
Size teslim ediyorum Karam'ı.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Diğer kendi köpeklerime baktığım gibi ona da güzelce bakacağım ben ona. Karam. Ah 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 ah. Tamam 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 benim güzel evladım. Tamam tamam. Korkma korkma. Tamam, güzel olacak. Her şey güzel olacak. Nasıl? Oyunluk var. Bir saniye. Tamam, aferin. Hadi. Bak bak. Hadi avcım da ye o zaman. Hadi. Ah. Ah. Tamam <laughs> tamam. Aferin oğlum. Aferin sana. Aferin oğluma. Güzel oğlum benim. Tamam. Al. Tamam. Gel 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 gel. Bak görüyor musun? Sem'le arkadaş oldu. Hepsiyle arkadaş oldu. Tamam Sem. Tamam Sem. Bir sürü var. Tamam tamam tamam. Tamam Karam Karam. Gel gel. Bir de ısırıyor öyle. Vallahi her gün 2-3 saat bırakıyorum böyle, oynuyorum onunla. Gel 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 Karam. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Hadi. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin oğlum. Aferin güzel oğluma benim. Aferin. Aferin benim güzel oğluma.
Aferin oğluma. Bak zıplamaya bile çalışıyor ya artık. Aferin güzel oğluma benim. Güzel oğlum, güzel oğlum. Gel, gel, Hobbit. Gel. Gel, gel, gel. Gel, Karam gel, gel. Karam'ı bir ay önce araba kaza sonucu arka bacaklarının felç olduğundan dolayı Park Bahçeler Müdürlüğü'nde yaşam alanı oluşturdum ve sahiplendim ve yürüteç yardımıyla yürüyordu ve şu an çok daha iyi ve yürüteç yardımıyla yürümüyor artık. Eski köpeklerimle birlikte oynuyorlar, koşturuyorlar. Ve sevgimle, şefkatimle onu eğittim. Ona iyi baktım ve şu an çok çok daha iyi ve çok mutluyum. Gel, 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 gel. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Saç hepsi çalışıyor diye biliyorum ben.
Daha korkuyor ya yavru ya. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, güzel oğlum benim, güzel oğlum. Gel.